Herkese merhaba, ben Nancy. Bir sabah uyandım ve sıkıldığımı fark ettim. Evet, yemek yemekten, içmekten, arkadaşlarımla iletişim kurmaktan, ailemi görmekten, yaşamaktan sıkıldım. Ve bir şey yapmaya karar verdim. Doğum günümde gittim ve bana sonsuz gibi görünen bir maceraya girdim. Bunca zamandır bana ne olduğunu bilmek ister misin? Daha fazlasını izleyin. Sıradan normal bir ailede doğdum ve büyüdüm. Bonnie adında bir kız kardeşim var. Ebeveynlerimiz çalışıyor. Ben liseye gidiyorum ve kız kardeşim ortaokulda. Doğduğundan beri ona çok aşık oldum. Neredeyse hiç anlaşmazlığımız, kavgamız, hakaretimiz olmadı. Hayatım boyunca Brooklyn'de küçük bir evde yaşadık. Ve aslında tek bir şey dışında şikayet edecek hiçbir şeyim yoktu. Her zaman programa göre yaşıyorduk. Ailem iyi insanlar ama kafalarındaki hamam böcekleri var. Günün herhangi bir saatinde bizi ziyarete gelirseniz mükemmel bir düzenimiz olduğunu göreceksiniz. Annemizin önceden hazırlamış olduğu elmalı turtası olurken hava durumuna göre size her zaman kahve veya limonata ikram edecek. Her şey yerli yerinde, annemin mükemmel şekildeki saçları, ütülenmiş bir elbiseyi toplayışı, her şey Amerikan T V şovlarındaki gibi. İdeal bir ev hanımı olduğunu söyleyebiliriz. Çalışıyor, evin her yerinde her şeyi yapıyor. Okulumuzda kız kardeşiyle veli komitesinde her zaman ve her yerde ilk olarak başkanlık ediyor. Aynı şey babam için de geçerli. Temiz çoraplarla, ütülü pantolonlarla her zaman her yerde en iyisi olmalıdır. Bu ideal bir yaşam mı? Hayır, buna sıkıcı deniyor. Her şeyin karşılıklı anlayışla yönetildiği bir aile psikoloğunun reklamından çıkma bir aile gibiydik. Ailemizin kendi aralarında kavga ettiklerini hiç duymamış gibiyiz. Ailemizin bir düzeni vardı. Hafta içi kahvaltı, ders çalışma, iş, sonra akşam yemeği, hafta sonu aileyle hafta sonu, Monopoly oyunu ve uyku. Her yılımız böyleydi. Kız kardeşim ve ben özellikle hiçbir yere gitmemize izin verilmezdi. Evde arkadaşlarla takılanların doğum günleri partilerinde, kulüplerde partilerde takılanların şımarık çocuklar olduğu söylendi. Annem bazen otuz iki diş gülümsemesiyle misafir kabul etmesine rağmen tüm komşuları küçümserdi ve ardından üç gün boyunca evin zeminlerini misafirlerin kirleri yüzünden fırçalardı. Bonnie ve ben bazen akşamı en az bir kez zorunlu bir gülümseme olmadan kontrolsüzce geçirmek istiyorduk. Hatta bir gece dışarı çıkıp kulüpte bir yerde takılmayı ve sabah fark edilmeden gelmeyi hayal ettik. Yakın zamanda bunu yaşadık. Sınıf arkadaşım beni doğum gününe davet etti. Tüm sınıfın orada olacağını söyledi. Sonuçta on altı yaş doğum günü partisiydi. Neredeyse hemen reddetmek istedim ama ne kadar dayanabilirim diye düşündüm. Ben de on altı yaşındayım ama bugün ailem olmadan hiç kutlamadım. Ama en az bir kez gidip daha eğlenebilirdim. Bonnie beni destekledi ve eğer o bir şeyi saklayacaksa benim için hiçbir şeyden korkmamamı, böylece hayatımda en az için bir kez kuralları çiğnememin tadına bakmamı, eğlenceli bir hayatın ne anlama geldiğini öğrenmemi söyledi.
Küçük kız kardeşim benim için bir at kuyruğu ördü. En sevdiği bileziğini ellerime taktı ve kıyafetleri toplamama yardım etti. Dinle, orada biraz eğlen. Sadece bileziğimi kaybetme. Sana uymasına rağmen o benim favorim, dedi. Ayrılmadan önce ona sarıldım ve birkaç saat içinde döneceğimi söyledim. Anne ve babam uyuyana kadar bekledim. Pencereden çatıya tırmandım ve ağaçtan aşağı indim. Bunu ilk kez yapıyordum ve kalbim göğsümden fırlamak üzereydi. Bir taksiye bindim ve belirtilen adrese gittim. Görünüşe göre beni orada beklemiyorlardı çünkü içeri girer girmez tüm sınıf arkadaşlarım bana bir hayal etmişim gibi baktı. Sonra doğum günü kızı geldi. Ne diye bağırmaya başladı. Bayan sıkıcı serbest mi bırakıldı? Çok memnunum. Yüksek sesle söyledi ve bana sarıldı. Ona bir hediye verdim ama bakmadı bile. Köşeye attı ve elimi tuttu. Bayan sıkıcının ne demek olduğunu anlamadım ama hoşuma gitmedi. Mary, adı buydu. Ellerime bir bardak tutuşturup iç dedi. Bu nedir diye sordum ama bilmeme gerek olmadığını söyledi. Bardağı burnuma getirdim. Kokladım ve irkildim. Size bilgi vermek için şunu söyleyeyim. Tabii ki yetiştirilirken hayatımda asla içmedim. Sigara içmedim veya randevuya gitmedim. Genel olarak kuralları asla çiğnemedim. Ve burada iyinin ve kötünün eşiğindeyim. Bir an için korktum. Ya kendimi kötü hissedersem? Alkol tadı nasıldır? Annem öğrenirse beni öldürür. Ya beğenirsem? İyi bir kız olmak için büyüdüm. Bir kez yapabilirsin diye düşündüm. İçimdeki meleği ve şeytanı dinlerken Mary ağzıma bir bardak getirdi. Burnuma sıkıştırdı ve içindeki sıvıyı döktü. Her şey o kadar hızlı oldu ki nasıl olduğunu bile anlamadım. Soğuk, acı bir şey dilimi boğazımı yaktı ve karnımda sıcak bir içecek döküldü. yirmi saniye sonra başım dönmeye başladı ve yüksek sesle geğirdim. Korktum. Ağzımı kapatacak vaktim bile olmadı. Ama nedense umursamadım ve çevredeki sınıf arkadaşlarım gülüyor ve alkışlıyorlardı. Mary dedikleri kadar sıkıcı olmadığımı söyledi. Demek istediğim ne yaptın, ne dedin, başka kim sıkıcı? Ben miyim? Ben. Evet dedim. Cümleleri kontrol etmeye çalıştım ancak ağzımdan anlaşılmaz sesler çıktı. Vücudum aniden topalladı ve bacaklarım itaat etmeyi bıraktı. Ama aynı zamanda içimde bir cesaret ve macera tutkusu hissettim. Mary ikinci bir bardak uzattı. İçmeyi reddetmedim ama aniden bahçenin ortasında ilgi odağı olduğumu fark ettim. Sonra Bruce uçtu bana ve bir komşunun çocuğu. Annemin favorisi. Çok zeki bir ailesi olduğu için onu örnek olarak görüyordu. Onu görünce şaşırdım ama tesadüfen buraya geldiğini, bir arkadaşıyla burada olduğunu söyledi. Bruce beni eve götüreceğini söyledi ama istemedim. Nasıl yani? Hayatımda ilk kez bir partiye gittim ve öylece eve mi dönecektim? Dönmüyorum. Bana annem hakkında bir şeyler anlatmaya çalıştı. Sanki anlarsa beni öldürecekmiş gibi. Sonra öfkeden delirdim. Ona baktım ve can sıkıcı diye bağırdım. Bana şaşkınlıkla baktı. Ne olduğunu anlamadı ve ben defalarca haykırdım. Birden herkes ona döndü ve parmaklarını ona doğrultmaya ve can sıkıcı diye bağırmaya başladı. Kendini kötü hissetti ve utandı. Başını eğdi ve kaçtı. İçimde öyle bir adrenalin hissettim ki kuralları çiğnemek ve yıkmak istedim. Çünkü çok eğlenceliydi.
Aniden protesto etmek, kendime meydan okumak istedim. Mary bana bir bardak daha doldurdu ve bakmadan boğazıma döktüm. Yarısı göğsümde aktı. Bağırışlar ve alkışlar duydum. Sonra yakışıklı okul çocuğumuz Mary'nin erkek arkadaşı yanıma geldi. Beni okşadı ve o kadar sessiz olmadığımı söyledi. Onu tereddüt etmeden şehvetle öptüm. Mary çok korktu. Hemen yanıma geldi ve beni itti. Elbette yaptığını beğenmedim ve yüzüne tokat attım. Aramızda bir kavga çıktı. Saçından bir tutam kopardığımı hatırlıyorum. Mary histerik bir şekilde çığlık atmaya başladı. Beni evden kovdu. Ben de onu havuza ittim. Pahalı bir elbise giymişti. Yüzündeki tüm makyaj aktı ve herkes ona güldü. Odaya gözyaşları içerisinde koştu ve ben içmeye devam ettim. Aniden kapının dışında bir polis sireni çaldı. Kahretsin, muhtemelen çok fazla gürültü yapıyoruz dedi doğum günü kızı. Ama ben şimdi dışarı çıkacağımı ve bunu halledeceğimi söyledim. Arkamda bir grup insan vardı ve ben bir lider gibi sorunu çözmek için dışarı çıktım. Olabildiğince kibarca merhaba demeye çalıştım. Sonra sorunun ne olduğunu sordum. Polis bana aptalmışım gibi baktı ve gürültü hakkında bir açıklama yaptı. Ve sonra ailemin nerede olduğunu sordu. Önemli değil dedim. Bugün en iyi arkadaşımın doğum günü ve partiden uzak dursalar iyi olurdu. Kaba olduğum için beni uyardılar ama kendimi durduramadım. Polise yaklaştım ve yüzüne tükürdüm. Bunun sonunun kötü biteceğini söyleyerek beni uyardı. Gülümsedim ve orta parmağımı gösterdim. Kısacası yarım saat sonra çoktan parmaklıklar arkasındaydım. Beni kandırıp ailemin adını, soyadını, numarasını almaya çalıştılar ama hepsi boşunaydı. Hücrede yanımda oldukça sessiz bir adam vardı. Yakışıklı bir esmer. İnsanlar onun için geldi, onu çıkardılar ve sonra aniden onun kız kardeşi olduğumu söyledi. Polislere bir şey söylediler ve beni yanlarına aldılar. Arabalarına bindim ve çok uzak bir yere gittik. Ne olduğunu fark etmeden yolda kendimden geçtim. Benzin istasyonuna vardığımızda uyandım. Neredeyse sabah olmuştu. Korkunç bir baş ağrım vardı ve tuvalete gitmek istedim. Arka koltukta uyudum ve direksiyonun önünde o yakışıklı adam, yanında da arkadaşı vardı. Bana döndü ve şimdilik işeyebileceğimi söyledi. Korktum. Benzin istasyonuna gittim, yıkandım. Aynada kendime baktım. Ellerimi yıkarken Bonnie'nin bileziğini gördüm ve bir evim, bir ailem olduğunu ve muhtemelen hepsinin çıldırdığını hatırladım. Elbette hem telefonumu hem de cüzdanımı kaybetmiştim. Ayrılmadan önce son dolarımla bir şişe su aldım. Satıcı paketime bir kupon attı ve ben de oradan ayrıldım. Arabaya bindiğimizde nereye gittiğimizi sordum. Yakışıklı yakında görürsün dedi. Beni eve bırakmasını istedim ama cevap olarak çılgınca bir kahkaha aldım. Bana tuhaf dediler ve birbirleriyle tekrar konuşmaya başladılar. Bir şişe su çıkardım ve neredeyse yarısını bir yudumda içtim. Sonra kupona bakmaya karar verdim ve bir reklam olduğu ortaya çıktı. Son derece tehlikeli iki uyuşturucu satıcısının eyalet polisinin aradığı yazıyordu. Oh hayır, onlardı. Önümdeki ikisi. Kalbim korkudan çarpıyordu.
Başımın belada olduğunu anladım. Korktum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Arabadan atlamak istedim ama korktum. Telaşımı fark ettiler ve ne olduğunu sordular. Telefonumu kaybettiğimi söyleyerek yalan söyledim. Yakışıklı adam ona ihtiyacın yok dedi. Ben Jake, sen diye sordu. Nancy diye cevapladım. Benimle dünkü davranışım hakkında konuşmaya başladılar. Bana polislere nasıl ulaştığımı sordular ve bir tek şey düşündüm. Eve nasıl gideceğim? Nereye gittiğimizi sordum ama yine cevap vermediler. Kendimi toparlamaya çalıştım ve tuvalete gitmeyi istedim. İkinci adam kızların sadece sorun olduğunu söyledi. Araba bir sonraki benzin istasyonuna durduğunda tuvalete gittim ve satıcı kıza telefonunu kullanmak için yalvardım. Satıcı reddetti. Sadece parayla dedi. Bonnie'nin gümüş bileziğini çıkardım ve ona verdim. Bir aramaya izin verdi. Polisi aradım ve yaklaşık yerimi söyledim. Suçları ve arabayı anlattım. Satıcı beni dikkatle dinledi. Sonra sorun istemediği için benzin istasyonundan çabucak çıkmamı söyledi. Biz tartışırken Jake geldi. Seni üzen var mı diye sordu. Hayır dedim ve aceleyle çıkışa yöneldim. Satıcı her şeyin yolunda olduğunu söyledi. Jake ona yaklaştı ve yüzüne yumruk attı. Hemen bilincini kaybetti. Çığlık attım ve Jake satıcının onu tanıdığını söyledi. Elimi tuttu ve beni arabaya oturttu. Her şeyi tahmin ettiğini fark ettim. Kapıları kapattılar. Paniğe kapılmamaya çalıştım. Sonra neden bana ihtiyaçları olduğunu dikkatlice sordum. Jake, senden hoşlanıyorum ve görünüşe göre eve gitmek istemiyorsun dedi. Gözyaşlarına boğuldum. Gitmeme izin vermesini, bir hata yaptığımı söyledim. Ama güldü. Dualarım cevaplandı. Bir kavşağa geçince polisler tarafından karşılandık. Jake olay çıkartma dedi ve bunun tek umudum olduğunu anladım. Polis yaklaştı, belgeleri kontrol etti. Beni arkada gördü ve bağırmaya başladım. Yardım istedim ve sonra bir silah sesi. Ne olduğunu hemen anlamadım. Araba ileri doğru hızla ilerledi. Aynada yüzüme baktım. Kanla lekelenmişti. Onu onlar öldürdü. Sana olay çıkartmaman gerektiğini söylemiştim. Hay anneni diye bağırdı Jake. Ellerim titriyordu ve çığlık atmaya başladım. O kadar yüksek sesle çığlık attım ki kulaklarım patladı. Arkadaşı yüzüme vurdu ve silahını bana doğrulttu. Bir tek başıma ağlamamı durdurdu. Alanda görünen tek ev o yan ilerideki eve hızlıca gittik. Beni içeri sürüklediler. Büyük olasılıkla onların eviydi. Bir sandalyeye oturdum, gergindiler. Bir yandan diğer yana koşuyorlar ve ne yapacaklarını merak ediyorlardı. Sonra Jake elimi tuttu ve beni tuvalete götürdü. Yıkamak için yanımda durdu. Hala şoktan titriyordum. Otur ve olay çıkartma. Yoksa bir sonraki kurşun senin olacak dedi. O ve bir arkadaş arabayı garaja sakladı ve eve döndü. Sandviçi yiyemedim, tükürdüm. Dışarıda zaten geceydi. Uyuyacaklardı. Jake elimi yatağa bağladı ve yere yattılar. Uyuyamadım ama onlar hemen uyudular. Tüm gücümle halatı çözmeye çalıştım ama bir işe yaramadı. Sonra kemirmeye başladım. Kaç saat geçirdim ve ne kadar salya akıttığımı bilmiyorum. Ama başardım. Yavaşça yataktan kalkıp çıkışa doğru yürüdüm. Telefonu mutfakta buldum ve dokuz yüz on biri aradım. Nerede olduğumu bilmiyorum ama yardımınıza ihtiyacım var dedim.
Yerimi belirlemeye söz verdiler ve bir el ahizeyi tutup telefonu kapattı. Yavaşça etrafıma baktım ve Jake'in arkadaşını gördüm. Sessizce durdu ve bana baktı. Aniden kapına doğru hareket ettim ama saçımı tuttu. Senden kurtulmamız gerektiğini söyledim. Seni ve o polis gibi öldüreceğim bir saniye içinde. Direkt bağırdı ve beni boğmaya başladı. Yere düşen bir vazoyu alıp kafasına vurdum. Sonra caddeye koştum. Garaja saklandım ve beni aramaya başladı. Arabanın arkasında yan yana saklanıyordum. Çantalar vardı. Öyle görünüyor ki uyuşturucu vardı. Kazara bir küreye dokundum. Kürek yere düştü ve o da bana doğru atladı. Boğazımı tekrar tuttu. Nefes bile alamadım. Bunun son olduğunu anladım. Bana hoşça kal Nancy dedi ve aniden eli gevşedi ve yere düştü. Döndüm ve Jake'i gördüm. Bana baktı ve her şeyin yolunda olduğunu, korkacak hiçbir şeyim olmadığını söyledi. Çıkışa koştum ama o beni durdurdu. O anda polisler geldi. Suçluların burada olduğunu haykırmaya başladım ama bizi gördüklerinde sakince arabadan indiler. Nedenini anlamadım. İşlerinden biri Jake'e doğru yürüdü. El sıkıştı ve iyi iş. Peki o kim diye sordu ve beni işaret ederek. Jake benim bir gezgin olduğumu söyledi. O zaman bana her şeyi açıkladılar. Jake'in gizli bir polis olduğu ortaya çıktı. Bir yıldır arkadaşının uyuşturucu sağladığı iddia edilen kişileri ve kanalları bulmak için gizli bir göreve girdi. Suçlu bu arada tutuklandı. Jake kafasına vurdu ve bana zarar vermek istediğinde onu bayılttı. Jake beni kasten aldı çünkü ortalığı o anda sorun olduğundan şüphelenmeye başlamıştı ve bu yüzden dikkatleri bana çevrildi. Sonra beni eve götürdüler. Üçüncü gün ailem çılgına döndü. Evde ilk defa böyle bir karmaşa ve kaos gördüm. Annemin yüzü yoktu. Bütün saçları darmadağınıktı. Uzun bir sohbetin beni beklediğini anladım. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir daha asla iki şey yapmayacağımı fark ettim. Alkol içmek ve hayatımı sıkıcı olarak adlandırmak. Hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yazın.